Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Hayattan Bir Gün adlı etkinliğe katılım amacıyla video çekimi yapmak istiyorum. Bu video çekiminde günlük yaptıklarım, neler yaparım bir günlük tarzında sunmak istiyorum sizlere. Bu etkinliğe katılmak için paylaşmak istiyorum bu videoyu. Hem de sizlere paylaşmak istiyorum. Hadi hemen başlayalım. Günlük Burak neler yapar? Güne ilk olarak hemen programlama yapmayla başlamak istiyorum. Onun için şimdi hemen programımı yapacağım. Program hazırlamamı tamamladım. İlk olarak kitap okumam gerekiyor bir saat boyunca. Hemen başlıyorum. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün programımdan bahsetmiştim. Kitap okuma saatimi bitirdim. İngilizce kursumdan ufak bir sınava girdim. Onu tamamladım. Şimdi sesli kitap dinleme, video kaydetme şu an yapıyorum. Bir de kariyer araştırması yapma diye bir notlarımı almışım. Ufak tefek notlarım var. Bunları tamamlamayı planlıyorum. Ancak öncesinde hemen bugün bu videoyu neden çektiğimi kısaca bir bahsetmek istiyorum. Hayattan Bir Gün diye bir etkinlik var arkadaşlar. Bu etkinliği organize eden insanlar, insanlardan bir gününün 25 Temmuz gününün nasıl geçtiğini video kaydetmesini isteyip onlarla paylaşmasını istiyorlar. Onlar bu videolara teslim aldıkları zaman bu videoları değerlendirip onların üzerinden bir belgesel hazırlayıp bizlere tekrar sunmak istiyorlar. Organizasyon bu şekilde ilerliyor. Bu etkinliğin var olduğunu öğrendim ve katılmak istedim açıkçası. Bir günümün nasıl geçtiğini ileriki bir zamanda arkama bakıp görebilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi hemen devam ediyoruz. Şu anda sesli kitap dinleme zamanımız. Sesli kitap dinliyoruz şimdi. Hadi hemen dinleyelim.
Arkadaşlar, bugün görevlerimi tamamen bitirdim. Programımı harfi harfine, harfi harfine yerine getirdim. Bir günde, bir günün bendeki hikayesi nedir? Onları size anlatmak istedim. Kitap okuma. Yani bu türlü örnek bir program uyguluyorum genelde. Onun için sizlere bunu göstermek istedim. Neler yaptığımı, nasıl geçtiğimi göstermek istedim. Bu tabii hafif bir program oldu. Çok daha sıkı çalıştığım programlar vardı. Hemen özetleyeyim neler yaptığımı. İngilizce kursunda hazırlık sınavım vardı. 2 hafta sonra sınavım var. Bu da onun hazırlık sınavıydı. O sınava katıldım. Yaklaşık yarım saat, bir saat sürdü bu sınav. Ondan sonra kitabımı okudum. Sesli kitap dinleme saatimi doldurdum. Hem İngilizce sesli kitabımı dinledim. Ayrıyeten bir saatte Türkçe sesli kitabımı dinledim. 25 Temmuz Cumartesi günümü bu şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu belgesele koymak istiyorum. Onun için ekledim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belgeseli yapan insanların izlediği zaman anlayabilmesi için hemen bir İngilizce bir şeyler söylemek istiyorum. Onun ardından sizlere veda edeceğim. Bugünü tamamlayacağım. Especially I want to tell about my one day and first of all my reading time I completed. Secondly, I joined my English courses exam I completed. I listened the audiobook about Alexander the Great. I have done yet, but after this recording I will. That is search of career for me. That's all. I am ending to my day. I want to record to the video because of the best important reason for me. I want to say thank you everybody for watching this video. I'm so glad for watch this video. I hope you're glad too. Thank you so much. Bye bye. Arkadaşlar, teşekkür ederim. Görüşmek üzere herkese. Bye bye.